Merhaba, bugün 6 Kasım, ben Faruk Çalışkan. Anadolu Ajansı Podcast'ı dinliyorsunuz. Yereldeki zafer ulusala taşınır mı? Hem İsrail lobisine hem de dünyanın en zengin insanlarına karşı kazanılan zafer, dünya siyasetindeki bir değişimin yansıması mı? Sonuçta New York hem finansın hem de Yahudi diasporasının başkenti. Evet, New York'ta belediye başkanlığını Zohran Mandani kazandı. 34 yaşında Müslüman ve göçmen kimliğiyle gurur duyuyor. Amerika Haberleri Müdürümüz Can Hasasu ile konuşacağız. Bütün boyutlarıyla bu meseleyi. Can Bey %50'nin biraz üzerinde uyaldı Mandani. En yakın rakibi Cuomo'ya 9 puan fark attı. New York'lu milyarderler Cuomo'yu paraya boğmuştu. Amerikan Başkanı Trump da açıkça tehdit ediyordu. Federal bütçe katkılarını kesmekten söz ediyordu. Bu yarışın ve sonucun ayrıntılarına bakalım mı biraz? Tabii, şüphesiz Amerika Birleşik Devletleri tarihi için çok önemli bir olay yaşandı New York'ta. New York için yerel bir meseleyken aslında bütün Amerika'yı ve de dünyayı ilgilendiren bir mesele haline geldi. Ee, Zoran Mamdani'nin burada belediye başkanı seçilmesi. Tam bir başarı hikayesi. Amerikan rüyası derler ya işte bu rüya şimdilerde bu şekilde gerçekleşmiş oldu bir Müslüman sosyalist demokrat olduğunu söyleyen bir siyasetçi Amerika Birleşik Devletleri'nin kapitalizmin başkenti New York'ta zaferini ilan etti ve bu yarışta Zahran Mandani sadece cumhuriyetçilerle değil bu eyaletteki demokratlarla da yarışarak bu yarışı kazandı. Dolayısıyla da çifte zafer diyebiliriz buna. Hem Demokrat Parti içerisinde ismini kabul ettirmiş oldu hem de Amerika Birleşik Devletleri siyasetinde yeni bir solun habercisi oldu. Biz bu podcast'te zaman zaman yaptığımız yayınlarda aslında bir cisim yaklaşıyor diye defalarca dinleyicilerimizle bunu paylaştık. Şimdi bu cisim tam da Amerikan siyasetinin merkezine oturmuş durumda. Zahran Mandani 34 yaşında genç bir siyasetçi olmasına rağmen Amerika'da tabanın desteğiyle yükselen bir figür olması itibariyle önemli diyeceksiniz ki dünyanın her yerinde siyasetçiler zaten tabanın desteğiyle yükselir. Öyle değil Amerika Birleşik Devletleri'nde farklı bir hava var. Yani seçim sisteminden kaynaklanan bir durum var. O da Seçimlere aday olan kişilerin arkasında muhakkak sponsorları ve destekçileri olması gerekiyor. Yani kampanya bağışçıları olması gerekiyor. Ve bu kampanya bağışçıları e, siyasetçilerin genelde Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerikalı zengin iş adamları oluyorlar. Dolayısıyla da burada İsrail lobisinden bahsettiniz, Amerikalı milyarderlerden bahsettiğiniz, Zoran Mandani söylemiyle aslında bu iki önemli güçle ABD siyasetinde çok etkili olan bu iki önemli güçle e, sürtüşerek onlara meydan okuyarak bugüne kadar geldi. Dolayısıyla bu zafer aslında e, sıradan insanların, sıradan Amerikalıların desteğiyle de Amerika Birleşik Devletleri'nde siyaset yapılabileceğini ve alışılanın aksine çok da e, sistemin dışında bir başarı hikayesi oluşturulabileceğini kanıtlamış oldu. Zahran Mamdani gerçekten de aslında hani doğuştan bir mülteci, göçmen ailenin çocuğu olarak bu e, ülkenin ana dinamiklerinden birisinden geliyor. Yani göçmenler, şimdi göçmenlerle özellikle Trump yönetimi arasındaki e, sorun e, gittikçe artan bu işte e, göçmen polisinin e, ülkede yaşayan bazı yasa dışı göçmenlere yönelik e, yasayı aşan bir takım e, uygulamaları olduğu iddia ediliyor Demokrat Parti tarafından ve bu halk içerisinde e, yasal olarak bu tartışma ve davalar devam ederken süre gelen davranışsal olarak pratikteki uygulama halk arasında büyük bir tepkiye yol açmış durumda. Ülkenin çok büyük bir kesimi zaten ülkenin tamamı göçmen de. Ee, çok büyük bir kısmı Amerika Birleşik Devletleri'nde doğmamış göçmenlerden oluşan bir seçmen kitlesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla da e, Amerika'da Zorhan Mandani'nin gerçekten tabandan sermayenin desteği olmadan uluslararası bazı güç odaklarının söz gelimi İsrail e, e, lobisinin desteği olmadan onlara rağmen onlarla e, onlara meydan okuyarak adeta e, bu başarıyı elde etmiş olması, New York gibi bir şehirde, Amerika Birleşik Devletleri'nde e, bazı şeylerin farklı yapılabileceğinin kanıtı olarak gösteriliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde tabi zoran mamdani ilginç bir karakter. Dünkü seçim zafer konuşmasında çıktı dedi ben bir Müslümanım, e, sosyalist demokratım e, ve burada bunlardan dolayı hiç kimseden özür dilemeyeceğim, dilemek zorunda değilim. Bu e, ülkede bu e, zaferle e, seçmenin desteğiyle e, bunu söyleyebildiğini e, bir kez daha ekranlardan paylaştı. Dolayısıyla da e, Amerika Birleşik Devletleri'nde aş ve iş meselesinin ne kadar önemli bir noktaya geldiğinin bir kanıtı oldu. Amerikalılar zenginlikle Dünyaya sundukları ekonomik fırsatlarla bilinen bir ülke. Dünya ekonomisinin merkez dinamiklerinden bir tanesi ABD piyasası. Ancak Zohran Mandani bu parıltılı dünyanın bilinmeyen kahramanlarını belki bilinmeyen bazı çilekeşlerini e, ön plana çıkardı. Belki de başarısının arkasındaki en önemli etkenlerden bir tanesi de bu oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin toz pembe, parıltılı, dünyaya süper güç görüntüsü Hollywood'la da yansıyan o şaşalı ve zengin yaşantısının arkasında, mutfakta, kurye olarak caddelerde, işçi olarak inşaatlarda çalışan insanların sesi olmayı başardığı için Zohran Mandani bu seçimi kazanmayı da Bildi. Neye rağmen dediğimiz gibi ABD'nin New York'un en önemli güç merkezlerine meydan okuyarak, onlara rağmen e, bir başarı elde etmiş oldu. Dolayısıyla bu yerel Amerikan siyaseti açısından bu yönüyle çok önemli. ABD tarihinde Zoran Mamdani gibi e, böylesine tabanın desteğiyle büyük bir ivme yakalayan başka siyasetçiler de oldu Malcolm X gibi. Siyasetçilerden bahsediyorum. Belki Kennedy'den bahsedebiliriz. Biraz daha farklı bir sınıftan geliyor. Burada daha bazı avantajlara sahip olan beyaz aristokrasinin içerisinden gelmiş olmasına rağmen Kennedy de önemli bir figürdü. Dolayısıyla da Zahran Mandani Amerikan siyaset tarihine bu seçim başarısıyla kesinlikle geçti diyebiliriz. Bir yandan sınıf mücadelesi yapıyor bir yandan da vicdan muhasebesinin sonuçlarıyla boğuşuyordu. Mamdani e, İsrail Başbakanı malum Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde soykırımla yargılanıyor. New York'a adımını atarsa tutuklatacağını e, vaat etmişti. Malum New York'ta belediye başkanı polisi de idare ediyor ve e, mahkemeye teslim edeceğini e, ilan etmişti. Ve New York'taki yoksulların da hayatını kolaylaştırmak en fazla üzerinde durduğu mesele bahsettiniz. Şimdi nasıl bir icraat bekleniyor? Gün bir, gün iki diye herhalde e, mandani muhalifleri ve aslında sistemin sahipleri onu sıkıca denetleyecek herhalde. Bugün itibariyle aslında 58-57 gün kadar var mandaninin resmen. New York Belediye Başkanlığı görevini devralmasına dolayısıyla 1 Ocak itibariyle Mandani görevine e, başladığında sırtında çok ağır bir yük olacak. Zira onun vaatlerinden ümitlenen çok geniş bir kitle var. Hem New York'ta hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin genelinde Mandani'nin bu zaferi sadece New York'larla ilgili değil. Demokrat Parti e, birçok yayında tekrarlıyoruz. Demokrat Parti'de bir liderlik sorunu var. Biden en son Demokrat Parti lideriydi. Sehven de olsa Obama'dan sonra onun Cumhur Devlet Başkanı iken yardımcısıydı Biden biliyorsunuz Obama'nın. Obama siyasetten çekilmek zorunda kalınca yani ikinci kez başkanlık yaptıktan sonra yerine Biden geçti ve Biden'ın adaylığı başarı getirdi Demokrat Parti'ye. Ancak Biden ikinci kez seçimleri Trump'a e, kaybetti hem de e, sağlık nedenleriyle seçim kampanyasına devam edemediği için o da kendi yardımcısı Kamala Harris'e devretmişti. Yani bu bozgundan sonra demokratlar hala toparlanamadı ve demokratların içerisinde bir sirkelenme ihtiyacı var. Demokratlar biz nereye gidiyoruz sorusunu soruyor kendilerine. Trump bütün bu e, toz duman ortam içerisinde bir yıldır Amerika Birleşik Devletleri'ni kendine özgü yöntemlerle yönetmeye devam ediyor. Dolayısıyla 4 Kasım Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim günü. Yani bugün aslında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın da başkanlığının birinci yıl dönümü. Birinci yıl dönümünde... Amerika'daki Amerika genelindeki yerel bir takım e, mevkilerin seçilmesi belirlenmesi için yapılan 4 Kasım seçimleri Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı Donald Trump'ın da aslında ilk yıl karnesi niteliğini taşıyor. Dolayısıyla da Mamdani'nin seçilmesi e, Donald Trump için Demokrat Parti için ve genel olarak dediğim gibi bütün Amerikalılar için önemli bir mesaj içeriyordu. Şimdi Mamdani her ne kadar ben e, burada New York'lulara hizmet edeceğim, benim işim e, uluslararası siyaset değil, benim işim burada New York'luların hayatını kolaylaştırmak dese de, uluslararası siyaset geliyor, dolaşıyor New York gibi bir şehirde Mamdani'nin gene önüne düşüyor deyim yerindeyse. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu... New York'ta yapılıyor. New York kenti bu e, uluslararası aktiviteye, bu uluslararası büyük toplaşmaya ev sahipliği yapıyor her yıl. Dolayısıyla da e, uluslararası ceza mahkemesinin e, İsrail Başbakanı Netanyahu hakkındaki tutuklama kararı sorulduğunda mandani hiç tereddüt etmeden New York başkanı, belediye başkanı olursam kesinlikle e, uluslararası ceza mahkemesinin kararını uygularım. Bu benim Tutumum İsrail'le ilgili, Yahudilerle ilgili, Müslüman olmamla ilgili değil dedi Mamdani. Aynı şekilde Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Putin'le ilgili kararını da uygularım dedi Mamdani. Dolayısıyla e, New York Belediyesi'nin uluslararası hukuk kurallarıyla işleyen ve bunların işlemesi için elinden geleni yapan bir kurum olacağı sözünü vermişti ekranlardan. Dolayısıyla da Mamdani sadece vaatleriyle değil aslında ağzı çok güzel laf yapan kendi mantık örgüsü içerisinde kendi düşüncelerini ekrandan podyumlardan seçmenlerine ve onu izleyenlere çok tutarlı bir şekilde geçirme yeteneği olan bir siyasetçi 34 yaşında ancak dediğim gibi söyleminin ve bütün konuştuklarının mantık örgüsü, onu dinleyenleri ikna eden veya içine çeken böyle bir manyetik alana sahip. Mandani kendi deyimiyle uluslararası siyasi konuları ikincil mesele olarak görüyor. Onun birincil meselesi New Yorklulara verdiği sözü tutmak. Şimdi önünde bir 57 gün kadar bir süre var resmen görevi devralana kadar. İşte bu süre içerisinde Mamdani'nin nasıl bir... Ekip oluşturacağına bakıyor olacağız. Zira Mamdani'nin daha önce e, belediye başkanlığı e, tecrübesi yok. Ancak biliyorsunuz zaten New York e, yerel senatosunda da e, ve siyasetinde de aktif genç bir siyasetçiydi. Dolayısıyla da bu ekip içerisinden yavaş yavaş kendi takımını oluşturacaktır. Bu 57 gün içerisinde çok dinamik bir sürece tanıklık edeceğiz. Mandani, belediyeyi, New York'u nasıl idare edeceğini kendisine seçeceği takım arkadaşlarıyla da biraz ortaya koymuş olacak. Şimdi Mandani'nin performansı ve bunun nasıl algılanacağı tüm ülke için bir emsal olacak. Buna iki eyaletin valilik seçimlerini de eklemek lazım sanırım Virginia ve New Jersey eyaletlerinde valiliği Demokratlar kazandı. Şimdi biraz değindiniz. Demokrat Parti'nin önümüzdeki yani tam bir yıl sonraki Kongre seçimlerine de hazırlığı için herhalde çok önemli bir kriter oluşuyor yavaş yavaş. Evet 4 Kasım seçimleri Amerika Birleşik Devletleri'nde yerel makamların belirlenmesi için bu yıl yapılan 4 Kasım seçimleri Trump yönetiminin aslında birinci yıl dönümünün de karnesi niteliğinde. Şimdi Trump bu sabah hemen 4 Kasım seçimlerinin ertesi günü e, kongre üyelerini bir kahvaltı e, sofrasında bir araya getirdi ve bu seçim sonuçlarını değerlendirdi. Özellikle Mamdani'nin New York zaferini ve Virginia'daki, New Jersey'deki ki bunlar iki doğu yakasının cumhuriyetçilerin de çok önemsediği ve gelgitler yaşayan iki önemli büyük eyaleti bu eyaletlerde Cumhuriyetçiler aleyhinde çıkan sonuçları yeniden gözden geçirmek gerektiğini söyledi. Özellikle de şu anda biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümet kapanması söz konusu. E, 35 günü aşkın bir süredir Amerika Birleşik Devletleri'nde bütçe onayı alınamadığı için Kongrede Cumhuriyetçiler ve Demokratlar e, bu bütçeyi onaylama konusunda anlaşmazlık yaşadığı için hükümet kapanmış durumda ve birçok federal memur maaşlarını alamıyorlar 35 gündür. Bu Amerika Birleşik Devletleri tarihinde bir rekor. Bir önceki rekor Trump'ın birinci başkanlığı döneminde yaşanmıştı. O da 35 gündü. Şimdi 36 ile bu rekor yenilendi ve her geçen gün bu sorun çözülmezse daha da ileriye gidecek gibi görünüyor Trump. Öyle anlaşılıyor ki bu kapanma meselesinde halkın faturayı Cumhuriyetçi partiye kestiğini düşünüyor ve bu nedenle de temsilcileri ve senatörleri bu konu üzerinde ciddiyetle durmaya çağırdı. Zira önümüzdeki yıl 4 Kasım'da aslında ara seçimler olacak. Ara seçimlerde Kongre e, ve e, yani Temsilciler Meclisi'nde ve Senato'daki aritmatik değişebilir. Şimdi çoğunluk Cumhuriyetçilerde. Ancak e, bu ara seçimlerde eğer çoğunluk Demokratlara geçerse bu Trump yönetimi için artık bir gerileme dönemi anlamına gelecek, zira Trump istediği kararnameleri, istediği yasaları e, Kongre'den istediği gibi geçiremeyecek. Demokratların gücü artacak ve Trump'ın bütün talepleri karşısında Senato'da güçlü bir Demokrat. ...kitleyle karşı karşıya olacak. Onlarla pazarlık yapmak zorunda kalacak. Şu anda bu bütçe görüşmeleri nedeniyle Cumhuriyetçilerle Demokratlar arasında ciddi bir anlaşmazlık var. Temsilciler Meclisi'nden e, bütçe geçti ancak senato da e, burada e, demokrat senatörler... E, ...bu tasarıyla ilgili durmadan tartışma talep ediyorlar. Ve bu konuyla ilgili tartışmalar, konuşmalar, görüşmeler devam ettiği sürece... Tasarı bir türlü oylamaya gitmiyor. E, bu gitmeme meselesini bu bir Amerikan siyasetinde güvenlik subabı olarak görülüyor. Filibuster olarak e, tanımlanıyor, adlandırılıyor daha doğrusu. E, bu e, taktikle demokratlar yasanın, daha doğrusu tasarının oylama aşamasına geçmesini engelliyorlar. Cumhuriyetçiler bunu aşmak için bu sefer de meclisteki 5'te üçlük bir üstünlükle e, bu e, tasarının oylanmasına geçilmesini istemeleri gerekiyor. İşte demokratlar şimdi bu filibusterla e, bu aşamaya geçilmesinin önünü almış durumdalar. Durmadan arka arkaya görüşme talep ediyorlar ve e, cumhuriyetçiler Demokrat Parti'nin özellikle sağlık sigortası ile ilgili taleplerini görmezden geldikçe de e, cumhuriyetçilerle anlaşmak istemiyorlar. Öyle de anlaşılıyor ki şimdi bu seçim sonuçlarından ve Trump'ın e, tepkisinden görebiliyoruz ki hükümet kapanması ne kadar uzarsa ekonomiye ve Cumhuriyetçi Parti'nin halkın nazarındaki algısına olumsuz bir etki yapıyor. Trump bunu da artık bu sabahki kahvaltıda senatörlerle ve temsilcilerle yaptığı kahvaltıda da altını bir kez daha çizmiş durumda. Dolayısıyla da e, Mandani'nin New York'taki zaferi, e, daha sonra Virginia'da işte e, gene bakıyoruz burada Abigail Spanberger e, burada büyük bir e, başarı kazandı. Cumhuriyetçilerin ağırlıkta olduğu bir eyalet olabiliyor zaman zaman. Virginia böyle bir eyalet. Ona rağmen e, oyları e, büyük çoğunluğunu alarak burada vali seçildi. New Jersey gene hemen New York'un yanında Amerikan ekonomisinin bir diğer önemli eyaletlerinden bir tanesi. Bu eyaletlerde şunu görebiliyoruz. Yani Mandani ile de bunu birleştirirsek aslında çalışan hakları, emekçilerle ilgili cumhuriyetçilerin aksine demokratlar daha çok burada sendika yanlısı siyaset izleyen parti olarak biliniyor. Dolayısıyla Virginia'da da Virginia eyaleti gibi New Jersey'de de sendikal hareketler daha güçlü. Dolayısıyla Demokratlar gene çalışanlar, emekçiler üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'nde bir destek yakalamış gibi görünüyorlar. Bu da olumsuz ekonomik sürecin Cumhuriyetçilere verdiği olumsuz etki onların üzerindeki olumsuz etkisine yorulabilir özellikle de bu hükümet kapanması ve federal görevlilerin maaşını alamaz duruma gelmesi bir aylık maaşı alamadılar önümüzdeki ay maaşlarını alabilecekler mi bu tartışmanın ne zaman biteceğine bağlı ee, ama herhalde Tan şey... Bey o tartışmanın bitmesi de ufukta görünmüyor çünkü Cumhuriyetçilerin Sağlık harcamaları konusunda geri adım atması da pek beklenmiyor çünkü onlar için tabu gibi meseleler, yoksullara ve yoksunlara e, devlet bütçesinden yardım etmek e, çok e, büyük bir e, dinlen çıkma gibi bir şey herhalde. Şimdi bu konu dediğiniz gibi önemli ancak demokratlar da e, şunu taktik olarak. Yani bunu daha fazla uzatmak demokratlara da belki zarar verebilir uzun vadede. Dolayısıyla şimdi demokratlar iki şeyi kazanmış oldular. Bir, seçimlere kadar bu hükümet kapanması devam ettiği için bunun olumsuz etkisi demokratlara e, etkiledi. İkincisi e, bu konuda ikinci kez Amerika Birleşik Devletleri tarihinde bir rekor kırıldı ve bunu Trump yönetimine mal edecekler. Dolayısıyla seçimler için iki önemli malzemeyi elde ettiler. Bundan sonra devam ettirmeleri halinde getirisi ne olur götürüsü ne olur bu konuda demokratlar da düşünüyordur. Dolayısıyla Trump da hazır böyle tava gelmiş bu hükümet kapanması meselesi önemli dediği bir sırada Demokratların tavrı da önem kazanacak bu filibuster'ın tamamen ortadan kaldırılması meselesi var Trump bunu istiyor ancak Cumhuriyetçi bazı senatörler buna karşı çıkıyorlar Diyorlar ki yarın bir gün Üstünlük bu sefer demokratlara geçerse e, me, işte, Kongrede e, Bizim filibuster'a ihtiyacımız olacak filibuster Amerikan demokrasisinde Çoğunluğun karşısında ramak kala böyle daha düşük azınlık olanların da e, taleplerini dile getirebilmesi için dediğimiz gibi bir aslında e, emniyet subabı, demokrasinin emniyet subabı. Dolayısıyla cumhuriyetçiler biz bu emniyet subabını ortadan kaldırırsak ara seçimlerde meclis aritmatiği bozulduğunda biz bir daha e, başımızı kaldıramayız, belimizi doğrultamayız diyorlar. Dolayısıyla da cumhuriyetçi cenah içerisinde de bu filibuster barajının kaldırılması konusuna muhalefet eden cumhuriyetçiler var. Şimdi bu cumhuriyetçiler içinde, demokratlar içinde bir kırılma noktası, ee, bu öyle görülüyor. Dolayısıyla da e, önümüzdeki dönemde Amerikan siyaseti için hani Zahran Mamdani ile başladık. Zahran Mamdani başlı başına bir fenomen, bambaşka bir etkisi olacak. Demokrat parti içerisindeki rekabeti de kızıştıracak. Zahran Mamdani'nin belediye başkanlığı. Dolayısıyla da. Zahran Mamdani'nin New York'ta belediye başkanı seçilmesi hem New York için hem Demokrat Parti için hem de Amerikan siyaseti için çok büyük bir dönüm noktası ve bundan sonra Amerikan siyasetine şekil verecek yeni bir olay bu. Nedir bu? Tabanın desteğiyle iktidara gelebilen, bir seçim kazanabilen Genç bir siyasetçiden bahsediyoruz. Hele hele bu genç siyasetçi uluslararası anlamda da ses getiren e, bir takım söylemler içerisinde bulunuyor daha şimdiden. Dolayısıyla da bu e, uluslararası siyaset camiası tarafından da yakından izlen izleniyor e, Zahran Mamdani'nin bu zaferi. Onun ardından da dediğimiz gibi 4 Kasım genel itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Kilit bazı eyaletlerinde İbrin'in demokratlara dönmesiyle hem Başkan Trump hem de ABD'nin önümüzdeki yıl aynı 4 Kasım'da yapılacak ara seçimleri için önemli mesajlar içeriyor Cumhuriyetçi partiye e, Başkan Trump'ın bu sabahki kahvaltıda bir araya getirmesi önemli bir mesajdı. Trump Cumhuriyetçi partinin temsilcilerine ve senatörlerine bu mesajları iyi okumaları gerektiğini ve buna göre hareket etmeleri gerektiğini söyledi. Bu cumhuriyetçilerin seçim sonuçlarından e, ciddi bir mesaj çıkardığı, bir anlam çıkardığı ve bunu ciddiye aldığının bir göstergesi. Demokrat Parti'de e, bu e, ivmeden memnun yelkenlerine dolan bu rüzgardan memnunlar ancak dediğim gibi Demokrat Parti içerisinde bir söz birliğinden bahsetmek için çok erken Zahran Mamdani sadece Cumhuriyetçilerle ve Washington'la rekabeti değil kendi partisi içerisinde demokratlar içerisinde de bir başkanlık liderlik yarışının da fitilini ateşlemiş oldu bu tarihi başarısıyla Washington'dan Anadolu Ajansı Amerika Haberleri Müdürü Can Hasasuyu dinliyorduk. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bizi hangi mecrada dinliyorsanız orada abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.